Kendisine de buradan selamlarımızı iletelim Çaybaşı'na.
Burada şunu görüyoruz, inkar etmeyelim. Böyle bir algıda yaratmaya çalışmayalım. Numan Bey, Yavuz Bey, bunlar ve Hilmi Güler ve birçok siyasetçimiz, Ünyeli ve Ordulu siyasetçimiz buranın değeridir. Hepsinin de burayla ilgili çalışmalar var. Kendince çalışmalar var. Bugün biliyorsunuz liman projesi de ilk açıklayanlardan biri Numan Bey'di. Ve de bunun arkasında Hilmi Bey de durdu. Birlikte beraber bunu devam ediyorlar. O yüzden de yani ne diyeyim, Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım.
Siz isterseniz hizmet verilir.
Evet.
Siz hiçbir şey istemezseniz sizin ihtiyacınız olan bir şey var mı yok mu bilinmez.
Evet.
Bu da işin özeti olsun.
Bakın şimdi yine konuyu açmak istemiyorum ama bugün AK Parti, bakın AK Parti milletvekilinin dediği bir laf var.
Fazla detaylara girmeyelim çünkü program süremizi aşıyoruz.
Bir cümle var. Manşet oldu. Üzülüyoruz bu lafa. Bak yine diyoruz, demin dediniz. Ne dediniz? İsterseniz olur. Kardeşim adam çıktı bağıra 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 ne dedi? Bizden bir şey istemiyorlar ki dedi. Bizden talep etmiyorlar ki dedi. Bu benim lafım değil ya. Bu kimin? AK Parti milletvekili lafı.
İşte bakın az önce
Doğru mu? Ya burada sinirlerim bozuldu gerçekten yani.
dediğim gibi
Bunları söyleye söyleye sinirlerim bozuldu.
maalesef. Şimdi ben AK Parti'nin kendi içerisindeki kavgaya girmek istemiyorum. Ben siyasetçi değilim. Ben basın mensubuyum.
Evet.
Tarafsız olmam gerekiyor.
Neyse şu Hüseyin Tavlı ile olan kısımları bir geçelim.
Ben iktidarın karşısında, yok yok onunla alakalı değil.
Biz normal rutin konulara girelim.
Bakın onunla alakalı değil. Ben iktidarın karşısında muhalefetim, muhalefetin karşısında da iktidarımdır.
Çünkü bakın. Şimdi bu neye benziyor biliyor musunuz beyefendi?
Olması gereken bu.
Bakın. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Yunus Bey, beyefendi dedim, kusura bakmayın. Şimdi sizin kanadınız var mı?
Beyefendi sayılırız.
Size ben uç desem nasıl uçacaksınız? Kabiliyeti şimdi yap deyip de yapamayan adamlar varken bu adamlara fazla bir şey misyon yüklemeye gerek yok ya.
Yapacak bir şey yok.
Bırakın Allah aşkına. Bu 3 yıl daha geçecek inşallah.
Artık yapabildikleri kadar.
Belki ilahi bir şeyler tecelli eder, daha erken de bitebilir. Belli olmaz yani.
Efendim ben hızlandırayım biraz isterseniz
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Evet, o konuyu geçelim.
programı. Biraz hızlandırayım
O konuyu geçelim.
Konuyu
ben programı. Hemen yorumlara geçiyorum.
Aynen.
Taha Ütü selamlar saygılar sunuyorum.
hızlandıralım.
İyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkür ediyorum.